İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. İsrailoğulları arasında dinden sapma ilk defa şöyle başladı. İsrailoğulları deyince önceki insanlar, Peygamberimizden önce gelen peygamberlerin ümmetleri. Onlardan daha çok İsrailoğulları diye onlar Kur'an'da çok anlatıldığı için bizim bölgemizde onlar daha çok bulundukları için onlardan örnekler çok verilir bize. Peygamberimiz de burada örnek veriyor. İsrailoğulları, yani önceki peygamberlerin ümmetleri, Beni İsrail peygamberlerin ümmetleri arasında bozulma şöyle başladı. Bir adam bir başka adama rastlar ve bana bak, Allah'tan kork ve yapmakta olduğun şeyi terk et. Yanlış bir şey yaparken görünce öyle diyor, Allah'tan kork, bu yanlışı terk et çünkü bu sana helal değildir derdi. Yani Allah'ın yasaklarıyla yasaklarını çiğneyen bir hareketini, tavrını görünce böyle der. Ertesi gün aynı işi yaparken o adamla tekrar karşılaşır ve kendisini yaptığı kötü işten nehyetmediği gibi onunla yiyip içmekten ve birlikte olmaktan da çekinmezdi. Şimdi insanlara tenkit edersen, yaptığının yanlış olduğunu söylersen senden soğur. Uzak durur, seninle beraber olmak istemez. Ee, eğer bir insan da onunla beraber olmak istiyorsa, işte ondan bir menfaati varsa, istifade etmek istiyorsa bu sefer ne yapar? Aman e, adamın yanlışını söylemeyeyim ki benden uzaklaşmasın diyerek yanlışını söylememeye başlar. Oturup yiyip içmek, işte belki sofrasını bulmak iste, istiyor. Tenkit etse sofrasına yaklaşamayacak. Ee, onunla beraber olmaktan, yiyip içmekten çekinmezdi. Onlar böyle yapınca Allah Teala kalplerini birbirine benzetti. İlk anda, yani ilk bir defa yapabiliyor tebliğini. Ama bakıyor ki ilk tebliğden sonra insanlar hoşlanmıyor bundan tabii ki, rahatsız oluyor. Onu rahatsız etmemek için bir daha emri bil maruf nehy anil münker yapmıyor. Bu insanın fıtratı her zaman bugün içine geçerli. Bugün de insana ilk defa belki yanlışı bir defa söyleyebilirsin ama e, onunla beraber olmak istiyorsan tekrar söyleyemezsin. O soğur senden, uzaklaşır. Demek ki yapılması gereken nedir? Burada insanlar bir defayla vazgeçemeyebilir yanlıştan. Bir defa söylemekle hatasını düzeltemeyebilir. Bir defa söylemekle güzel şeylere alışkanlık haline getiremeyebilir. Dolayısıyla bu emri bil maruf nehy anil münker konusunda ısrar, tekrar önemli.
Yani güzellikleri insanlara yapması gereken, yani bir adam için farz olan bir şey vardır, vacip olan, sünnet olan bir şey vardır. Onu yapması gerekir ama yapmıyordur. Ona güzel bir üslupla onu tekrar tekrar söylemek, hatırlatmak lazım. Bak şunu şöyle yapman lazım. Bunu yapmıyorsun, ihmal ediyorsun ama bunu yapman lazım diyerek tekrar tekrar söylemek lazım. Bir defayla demek ki olacak bir iş değil. Aksine yine yanlış bir şey yapıyorsa onu tekrar ama bunu terk etmen lazım, bunu yapmaman lazım diye tekrar tekrar söylemek lazım. Bu söylememiz onun hoşuna gitmese bile, bizden uzaklaşsa bile, bizden soğusa bile bunu yapmak lazım. Demek ki Cenab-ı Hak bunu istiyor. Böyle olmazsa yani adamın menfaatini, adamın gönlünü, rızasını arayarak, isteyerek Allah'ın rızasından vazgeçersek o zaman sonuç ne oluyor? Allah diyor onların kalplerini birbirine benzetti. Demek ki birinci sırada biz Allah'ın rızasını arayacağız. İnsanların rızasını değil. İnsanlar işte razı olmaz, hoşlanmaz, kızar, öfkelenir, benden uzaklaşır, soğur gibi şeyleri düşünmeyeceğiz. E, bunu düşünürsek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kaybetmiş oluruz. O zaman cezaya uğrarız. E, bunu yaptığı takdirde diyor insanlar, insanların rızasını öne aldıklarında, tebliği terk ettiklerinde, yanlış yapanlarla beraber olmaya devam ettiklerinde Allah da onların kalplerini birbirine benzetti. Sonra Resul-i Ekrem şu ayeti okudu. İsrailoğullarından kafir olanlar Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlenmişlerdir. Bunlara inen kitaplarda Cenab-ı Hak onların yaptığı yanlış işleri sayıyor, döküyor. Onları hakka çağırıyor. Bunun sebebi baş kaldırmaları ve aşırı gitmeleriydi. Baş kaldırıyor, aşırı gidiyor, kabul etmiyor, peygamberi dinlemiyor. Birbirlerinin yaptıkları fenalıklara mani olmuyorlardı. Yanlışı görüyor, mani olmuyor. Olabilir diyor, mantıklı diyor, ben de yapabilirim diyor. Herkes böyle yapsın diyor. Yanlışı savunmaya başlıyor. Yapmakta oldukları ne kötü idi. Onlardan çoğunun inkar edenleri dost edindiklerini görürsün. Kafirleri de dost ediniyor. Bunlar hepsi önemli konular bakın. Demek ki baş kaldırmamak, Allah'a karşı, peygamberimize karşı, dine karşı, aşırı gitmemek, sınırları aşmamak, İnsanları yaptıkları fenalıklardan nehyetmek, yanlış yapanları gördüğümüzde düzeltmek gerekir. İnkar edenleri de dost edinmemek gerekir. Demek ki bunlar lanet, Beni İsrail'in lanetlenme sebepleri. Nefislerinin onlara ahiret hayatı için hazırladığı şeyler ne kötüdür. İnsanın nefsi heva hevesle e, hoşuna giden şeyler ister. Onları yaparak da kendisine bir şey hazırlıyor tabii ki. O nefsin hazırladığı, ahiret için hazırladığı şeyler ne kötüdür. Günahlar hazırlıyor, günah biriktiriyor.
Allah onlara gazap etmiştir. Onlar azap içinde temelli kalacaklardır. İnkar ettiyse artık. Eğer Allah'a, peygambere ve ona indirilen Kur'an'a inanmış olsalardı, onları dost edinmezlerdi. Yani Medine'deki Yahudiler Allah'ı, Peygamber Efendimiz'i dost edinselerdi, Kur'an'a, kitaba inansalardı, kafirlere dost edinmezler. Gidip de Mekke müşriklerini dost edinmezlerdi. Fakat onların çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Gidip müşriklere, puta tapanlara siz Müslümanlardan daha doğru yoldasınız diyor Yahudiler. Bile bile bunun böyle olmadığını, yalan olduğunu, yanlış olduğunu bile bile öyle söylüyorlardı. Bu da onların haddi aşmalarından kaynaklanıyordu. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayetleri okuduktan sonra şöyle buyurmuşlar. Hayır, Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder, kötülükten nehyeder, zalimin elini tutup zulmüne mani olur, onu hakka döndürür ve hak üzerinde tutarsınız. Ya da Allah Teala kalplerinizi birbirine benzetir. Seçin, ikisinden birisini seçin. Ya iyiliği emredeceksiniz, kötülükten nehyedeceksiniz, zalimin elini tutup zulmüne mani olacaksınız. Onu hakka döndüreceksiniz veya, veya hak üzere tutacaksınız. İnsanı hakka döndürmek, hak üzere tutmak ya da Allah Teala kalplerinizi birbirinize benzetir. Yani zalime, zalim olmayanların kalbinde zalimlerin kalbine benzetir. Sonra da İsrailoğullarına lanet ettiği gibi size de lanet eder. Allah korusun. El-İyâzu billah. Bu Ebu Davud'daki rivayetti. Tirmizi'deki rivayette ise Efendimiz şöyle buyurmuş. İsrailoğulları günahlara daldıklarında alimleri onları ne, nehyettiyse de onlar işledikleri günahları terk etmediler. Halka alimler bir defa söylüyorlar yanlışı, doğruyu. Halk kabul etmiyor. Bildiği gibi yaşamaya devam ediyor. Her zamanki hali insanın. Alimleri de onlarla birlikte oturdular. Beraberce yediler, içtiler. Zengini var. Durumu iyi olanlar var. İşte alimler de onlardan belki istifade edebilmek için, yanında bulunabilmek için fazla gönlünü kırmak istemiyor. Yanlışlarını çok fazla söylemeyeyim diyor. Şimdi söylersek kırılır. İşte beraber oturup kalkamayız diye. Bunun üzerine Allah Teala da onların kalplerini birbirine benzetti. Demek ki bu tebliğ işi, emri bil maruf, nehy anil münker işi hakikaten zor bir iş. Bunu yapmayı Allah Teala bize ısrarla emrediyor. Bunu yaparken de şunu bileceğiz ki insanlar bundan tabii ki hoşlanmayacaklar. Belki bize kızıp bağıracaklar, hoşlanmayacağımız şeyler söyleyecekler. Bunlara da Allah Teala sabredin diyor.
Vasbir alâ mâ asabek buyuruyor Lokman suresinde. İyiliği emret, kötülükten sakındır, başına gelene sabret diyor. Çünkü burada başımıza bazı şeyler gelecek demektir. İnsanlar bizden uzaklaşacak demektir. İnsanlardan gelen bir menfaat varsa kesilecek demektir. Bunları göze almak gerekiyor. Allah'a itimat etmek, tevekkül etmek, güvenmek gerekiyor. İnsanlardan gelecek hayır hiç gelmesin daha iyi. Allah'tan daha hayırlısı gelir demek lazım. Hakikaten Allah Teala daha hayırlısını, daha bereketlisini gönderir. Dolayısıyla tebliğ yaparken bunları göze almak lazım. Yani hem insanlarla beraber oturup kalkayım hem tebliğ yapayım biraz demek ki imkansız gibi görünüyor. Böyle insaflı insanlar çıkar tabii. Hatasını hemen kabul eden, sözü dinleyen insanlar çıkabilir ama çoğu insanda bu olmayacak demektir. Bu hadislerden, ayetlerden bunu anlıyoruz. Dolayısıyla bir defa da söylemekle de olmuyor. Yani bir defa söyledim, iki söyledim, üç söyledim artık karışmam da dememek lazım. Bunu defalarca ısrarla insanları düzeltinceye kadar tekrar tekrar söylemek, anlatmak gerekiyor. Bu iş önemli bir iş, bu vazife önemli bir vazife, bizden mutlaka istenen bir vazife. Bunu yapmamız gerekiyor kıymetli dinleyenler. Cenab-ı Hak ısrarla istiyor, Peygamberimiz ısrarla istiyor. O zaman doğruları öğreneceğiz. Herkes ailesinden, komşusundan, yakınlarından başlayarak bıkmadan, usanmadan tekrar tekrar doğruları söyleyecek. Niçin? Kendi sonumuzun hayır olması için. Yoksa kendi sonumuz da kötü olacak. Bizim kalbimiz de onların kalbine benzeyecek. Hep beraber kötülük yoluna girip gideceğiz. Ee, bunun üzerine Allah Teala da onların kalplerini birbirine benzetti. Davut Meryem oğlu İsa'nın diliyle onlara lanet etti. Alimlere de işte. Alimler biliyorlar bu işi. Doğru yapıyorlar. Ama insanların yanlışlarını düzeltmiyorlar. Başta bir defa söylüyor, sonra da tekrar söylemiyor. Onlarla oturup kalkıyor. Öyle olunca iyi insanların kalbi de kötülere benziyor. Hep birlikte lanete uğruyorlar. Bu onların isyan etmeleri ve haddi aşmaları sebebiyle idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaslandığı yerden doğrulup oturarak, Efendimiz yaslanarak anlatmış, sonra doğruluyor. İşin ciddiyetini göstermek için. Hayır, canımı gücü ve kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, onlara hakka boyun eğdirinceye kadar bu böyle devam edecektir. İnsanlar doğruyu kabul edinceye kadar Cenab-ı Hak onları cezalandırır, sıkıntıya uğratır. Dolayısıyla bu vazifeden kaçmak mümkün değil. Bu olmazsa olmaz. Mutlaka bu vazifeyi, tebliğ vazifesini, güzellikleri anlatmak, doğruları anlatmak, yanlışlardan sakındırmak vazifesini mutlaka yapmamız gerekiyor. Başka çaremiz olmadığını bu hadisten anlıyoruz. Hadis-i şerifin açıklaması, Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi Peygamber Efendimizin hadislerinde de geçmiş ümmetlerle ilgili bilgiler yer alır.
Bu hadis-i şerif İsrailoğulları ile ilgili bilgiler sunan ve metinde geçtiği üzere Kur'an'ın konuyla alakalı ayetlerine açıklamalar getiren bir rivayettir. Bu rivayet toplumun nasıl bozulmaya başladığını, niçin lanetlendiğini, yani Allah'ın rahmetinden mahrum bırakıldığını ve akıbetlerinin ne olduğunu gözler önüne sermektedir. Niçin? Doğru, tebliğ vazifesi terk edildiği için, insanlara doğrular anlatılmadığı, yanlışlardan sakındırılmadığı için toplum bozuluyor. Şayet halka başlayan, halkta başlayan bozulmaya alimler ve yöneticiler engel olmaz, marufu emir ve münkerden nehi vazifesini yerine getirmezlerse, bunun aksine kötülüklere göz yumar, kötülerle beraber düşer kalkarlarsa, onlarla yiyip içerlerse Allah da onların kalplerini birbirlerine benzetir. Günah işlemeyenlerin kalplerini günah işleyenlerin kötülükleri yüzünden karartır. Çünkü onlar günah işleyenleri günahlarından vazgeçirmemiş, aksine hoş görmüşlerdir. Böylece hepsinin kalpleri katılaşmış, hakkı ve hayrı kabulden uzaklaşmış, isyanları sebebiyle rahmetten de mahrum bırakılmışlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ayetlerini de okuduktan sonra bizden şunları istiyor. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek. Yani yapılması istenen şeyleri insanlara anlatmak, bunlara teşvik etmek, yapılması yasaklanan şeylere de insanlar yine anlatıp bunlardan insanları sakındırmak. Zalimin elinden tutup zulmünü engel olmak. Zalimi hakka döndürmek. Zalimi hak üzerinde tutmak. İnsanları hak üzerinde tutmak. Tabi bu idareciler bunu güç kullanarak yaparlar. Zalimi başka türlü nasıl durdurursun? Alimler dillerini kullanarak anlatırlar. Tesir ederse zalime bu şekilde olur. Onun dışında zalimin altındaki halk bunu zalime pek bir şey yapamaz. Şayet bunlar yapılmazsa Allah bizim kalplerimizi de birbirine benzetir. Sonra da İsrailoğullarının lanetlendiği gibi lanete hak kazanırız. Allah korusun. El-eyyâzü billah. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz: bir, açıktan işlenen günah ve kötülüklere engel olmak yöneticilerin ve alimlerin vazifesidir. İdareci validir, de, e, belediye başkanıdır, kaymakamdır, milletvekilidir, bakandır, başbakandır, cumhurbaşkanıdır. Bunlar idarecilerin vazifesi. Herkes durumuna göre halkı, halka sahip çıkmak.
Efendim halka ne karışırsın? Özgürlük var, hürriyet var, işte düşünce özgürlüğü var, inanç hürriyeti var, kılık kıyafet hürriyet var falan falan. Bunlar hepsi şeytanın vesveseleri, iğvaları. Bunlara bırakırsak eğer, böyle düşünürsek insanlar da alır başını gider. Yani şerri yaymada, kötülüğü yaymada sınır yok. O herkese serbest, orada hürriyet var ama iyilik anlatmaya gelince aman hürriyetine karışma, kimsenin hürriyetine karışma, e, müdahale etme, e, hayat tarzına, yaşam tarzına müdahale etme gibi e, değişik sloganlar. Bunlar hak- hakikaten hepsi de şeytanın sloganları maalesef. Bunlar üzerinde e, selim bir akılla tekrar oturup düşünmek lazım. İslam'ın bakış açısı tabii, İslam'ın bakış açısı herkese zorbalık yapmak, başında durmak, zorlamak, baskı yapmak değil. Böyle anlatıyor insanlar. Öyle değil tabii. İslam'ın bütün bir sistem olarak kendine has bir sistemi var. Onu uygulamak, ilahi sistemi uygulamak insanlara en faydalı olan şey. Hakikaten bu insanların kötülüğü yaymaya çalışanları engellemek, kötülüğün yayılmasını engellemek, kötülük yapanlara nasihat etmek, anlatmak, bunları çevirmek. Baştan tabii bunu hoşuna gitmez insanın ama sonunda kendisi fayda görecek. Sonra dua edecek. İyi ki beni vazgeçirmişsiniz, yoksa şimdi ateş içerisinde olacaktım, helak olacaktım diyecek, e, dua edecek. Dolayısıyla bazen insan hakikaten aklını kullanamayabilir. Akılsızca kararlar alıp kendisini helak edebilir. Onu durdurmak ona en güzel e, hayırdır. Hani bazen savurgan insanlar olur. Akli dengesi tam yerinde olmayan ne yaparlar? Bunun malına haciz koyarlar. Haciz koyarlar değil mi? Sınırlama koyarlar. Bu adam saçıp savuruyor. Buna sahip çıkalım yoksa kendisini tehlikeye atacak diye. Yoksa ya bu adamın hürriyeti var, saça bırakalım desen ne olur? Saçıp savurur, kendisi en son e, sıkıntıya girer. Büyük sıkıntılara girer. E, intihara kadar varır. Ama onu kısıtlarlar değil mi? Kısıtlama getirirler. Bunun gibi insan hakikaten nefsine uyarak, şeytana uyarak bazen böyle e, çok yanlış kararlar alıp e, çok yanlış yollara girebilir. Bu tür insanlarda idarecilerin e, durdurması, yasaklaması, e, polisin için vardır değil mi sokaklarımızda? Askerin için vardır. İnsanı böyle her insana hürriyet versen ne olur? Düşman tepene çıkar. Polis olmaması lazım. Madem böyle işte kesinlikle insanlara karışılmaz, insanlar tamamen hürdür gibi düşünen insanlara sormak lazım. O zaman bütün dünyada bu polisler neden var? Bu asker neden var? Herkes hürse madem. Demek ki hürriyet bazı insanlar bunu suistimal ediyor. Hürriyeti suistimal eden, yanlış kullanan, kendisine zarar veren, başkasına zarar veren insanlara dur demek mutlaka gerekiyor. Yöneticiler ve alimler kötülüğe göz yumar ve onu kendileri de işlerse toplumun çürümeye ve çöküntüye gidişi hızlanır.
Üç, kötülüğe ses çıkarmamak, kötülüğü teşvik ve yayılmasına vesile olmaktır. Dört, kötülükleri ortadan kaldırmak sadece sözle veya kalben buğz etmekle mümkün olmaz. Elle de müdahale şarttır. Zulmü mutlaka önlemek gerekir. Bu yapıyı teşekkül ettirmek Müslümanlar için bir vecibedir. Zulmü engellemek, yanlışları durdurmak, kötülükleri durdurmak gerekiyor. Gerekirse burada bazı hürriyetlere de kısıtlama getirmek gerekebilir. Çünkü insan, her insan her hürriyeti doğru şekilde kullanamaz. Suistimal eder, yanlış yapar, kendisine zulmeder. Onun için alimler, idareciler bu konuda e, ciddi, düzgün kararlar vermeleri gerekir. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh şöyle demiştir. Ey insanlar, şüphesiz siz şu ayeti okuyorsunuz. Ey müminler, siz kendinizi düzeltmeye bakın. Doğru yolda iseniz sapıtan kimse size zarar veremez. Hepinizin dönüşü Allah'adır. İşlemekte olduklarınızı size haber verecektir. Maide yüz beş. Bu ayete bakarsan herkes kendine bak, sen kendine bak, kimseyle ilgilenme gibi bir anlam çıkarıyorsunuz bu ayetten diyor Hazreti Ebubekir. Halbuki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Siz bu ayeti okuyorsunuz ama yanlış anlıyorsunuz diyor. Peygamberimiz şöyle buyurmuştu. Şüphesiz ki insanlar zalimi görüp de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın kendi katından göndereceği bir azabı hepsine umumileştirmesi yakındır. O diyor o zaman diyor bu hadis bu ayeti tefsir ediyor. Bu ayeti düzgün anlamanız, doğru anlamanız gerekir. Açıklamalar. Hazreti Ebubekir insanların bu ayeti okuyup gerçeği anlamadıklarından şikayetçidir. Yani herkes kendince müstakil, ferdi bir hayat yaşasın, kimse kimseye karışmasın tarzında bir anlayışa sahip olduklarından yakınmaktadır. Halbuki Müslüman olmanın, hak yolda bulunmanın gereklerinden biri de gücünün yettiği kadar marufu emir ve münkerden nehi vazifesini yerine getirmektir. Bu konuyu daha önce yaptığımız izahlarla yeterince açıklığa kavuşturmuş bulunuyoruz. Ayette kastedilen mana, her fert kendi vazifesini yapar. İslam toplumu da geneli itibariyle iyi hal üzere bulunur. Hidayet üzere gider. Böylece fert ve toplum olarak Müslümanlar doğru ve hak yolda olurlarsa, kafirlerin, müşriklerin, yabancı din ve milletlerin sapıklıkları onlara zarar vermez. Bu tarzda anlamak gerekiyor ayet-i kerime diyor. Yoksa ben kötülük yapmıyorum ya, başkaları ne yaparsa yapsın diyerek içinde yaşadığı toplumdan kopuk bir hayat süren ve onların dertleriyle ilgilenmeyenler bizzat kendileri doğru yolu bulamamış, mesuliyet hissine sahip olamamış sayılırlar.
Neticede toplumun yönetimini şerlilerin ve sapıkların ellerine teslim ederler. Bundan doğacak zararı da herkes çeker. Evet, demek ki siz vazifenizi yapın buyuruyor Cenab-ı Hak. Sen çalış, gayret et, tebliğde bulun. E, falanca öyle yapmıyor ama ona bakma sen diyor. Sen doğru yolda ol, onların öyle yapmaması, vazifesini yapmaması sana zarar vermez. Ama tabii sen yine gereken uyarıyı yapacaksın onlara. Tebliğde bulunacaksın ama yapmazsa onun yanlış gitmesi sana zarar vermez. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz, Kur'an ve sünneti geneli içinde ve doğru olarak anlamak gerekir. Bir ayet-i kerime bakarak bir konuyu anlayamayız. Konuyla ilgili diğer ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere, ulemanın, fukahanın sözlerine bakmamız gerekir. İki, ferdin ve toplumun ıslahı birlikte düşünülmeli. Toplum ferde, her topluma, fert topluma feda edilmemelidir. Ferdin durumu ayrı, toplumun durumu ayrı, birbirine feda etmemeli. Hepsini ayrı ayrı değerlendirmeli. Ferdi ihmallerden doğacak zarar toplumu da etkiler. Aynı şekilde sapıklığa düşmüş bir to- toplumla, to- düşmüş toplumlara gelen felaket fertleri de kapsam içine alır. Fertlerin iyiliği de ona engel olamaz. Toplum bozulmuş ama içeride çok iyi insanlar var. Bir bela gelirse hepsine birden gelir. Çünkü iyiler toplumun ıslahı için gerekeni yapmamışlardır.